Delikanlılar gidiyor, sen oturuyorsun. Kemal masada bileğini yıktıktan sonra seni erkekten sayan yok herhalde. Bak, ben senin yerinde olsam Kemal'den bunun hıncını alırım. Tabii ben olsam.
Yiğitler, bu gece kendilerini dünyanın beyni zanneden İngilizlere pabuçları nasıl ters giydirilir göstereceğiz. Şimdi beni iyi dinleyin.
Kurtar Abdo'yu Gülnaz. Bunu yaparsan bir tek sen yaparsın. Ah yandım ben, yoksa yandım. Sen nasıl her hafta hapisten firar etmesin diye Kemal'e umut olup mektup yazdıysan... ben de mi şimdi Abdo'ya mektup yazacağım? Ama siz gençtiniz, doya doya yaşadınız aşkınızı. Ama ben daha herifin elini bile tutmadım. Nihal, bir su ver bakayım kızım.
Ben içeri gideyim. Siz de rahat rahat konuşun.
Ay bu da bir tuhaf. Sanki yaşanmamış şeyler. Nesine kıskanıyorsa.
Aman. Ziyan yok abla, boş ver.
Anladı Kemal. Vallahi de anladı, billahi de anladı.
Neyi anladı?
Abdo'ya yanık oldum. Ay ama ben nasıl bakacağım Kemal'in yüzüne? En yakın arkadaşı.
Abla, Kemal seni kınayacak, bunu yüzüne vuracak son insan. Kemal aşka inanır. Aşkı kutsal sayar. Aşka yemin eder. Ben bunu çok iyi biliyorum. İhaneti kaldıramaz o. Aşkı değil.
Dur kız. Nereye böyle aniden?
Çok bile kaldım. Gitsem iyi olacak. Zira kocam eve gelmek üzeredir. Kusura bakma. Bugün biraz maziyi konuştuk ama niyetim seni incitmek değildi. Biliyorsun bunlar yaşanmış şeyler. Ama dedim ya, mazide kaldı.
Yanlış anlaşılacak bir şey yok kuzum.
Kemal'in nişanlısı benim. Sizin onun için üzülecek hiçbir şeyiniz yok artık.
Onun için söylüyorum ya ben de zaten. Bunları bil diye. Kemal bir kere aşık oldu mu o aşka inanır. O aşka saygı duyar. Yemin ettiyse bir kere yemininden dönmez.
Yaptığınız oldu mu şimdi? Bizim yavuklumuz işgalcinin işkencesine düşmüş, siz kendi derdinizdesiniz.
Tutamadım kendimi. Kusura bakmayın.
Kesinlikle konuşmuyor. Abdo olduğuna ısrar ediyor. Bütün suçlamaları reddediyor.
İmkansız. O kadar saat işkencede kaldıktan sonra konuşmaması. Gel. Anceli, sen çık.
Yes sir.
Dün geceden sonra bir daha hiç gelmezsin sandım.
Sokağa konuştum değil. Biliyorum. Bazı şeyler basında ters gidince tamiri zor oluyor. Beni zorlama dedim. Ben zamanı gelince kendim geleceğim dedim.
O gün bugün mü?
Bennett, sen de dün gece yaşananlardan sonra o gün bugün mü?
Sanmıyorum. Şansımı denemek istedim. İstiyorum seni Anceli.
Lütfen zorlama Bennett. Lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Tamam, tamam, zorlanma yok, tamam. Neden geldin?
Dün gece askerleriniz evime baskın yaptı.
Ya.
Ustura Kemal adında bir arabacıyı yakalamışlar. Zavallı. Bizim eve gele gide kızlardan birine meftun oldu.
Yani?
Hani Pasazade Kemal var ya, onun arabacısıdır. Yazık kızlardan birine tutuldu işte. Yani yalnız birini tutukladınız. Asil arabacının adı Abdo'dur. Salın garibi ya.
O iş o kadar kolay değil Angeli. Silah taşırken görmüşler onu. Eşkali var.
Kuzum, arabacıdır o.
Takma isim kullanıyor besbelli. Paşazade Kemal'in yanında olması da manidar. Takma isim kullanan bir casus ya da bir direnişçi. Paşazade Kemal de hoşlanmayacak hiç bu durumdan.
Ben size yanlışlık...
Angeli üsteleme. Biz en doğru şekilde neticeye gideceğiz. Çay saati. İstersen birer fincan çay içip başka şeylerden konuşalım.
Baba dayı sen gelmiyorsun.
Ne demek lan sen gelmiyorsun? O zaman ne diye çağırdın beni buraya?
Baba dayı sen ekipler amirisin. Durum değerlendirmesi yapacaksın. Ters bir şey olursa müdahale edeceksin.
Evlat, sen de bizi hepten ıskartaya çıkardın ha.
Baba dayı, bana bu alemi öğreten iki adamdan bir tanesisin. Beni iyi bilirsin. Gelmiyorsun diyorsam vardır bir bildiğim.
Tabii bana bir şey olursa vicdan azabı çekersin diye bunları söylüyorsun değil mi? Ama biz daha ölmedik evlat. Tabii sen böyle görüyorsan başka.
Baba dayı dur, helalleşmeden gitmek olmaz.
Kazanız mübarek olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır, mühim bir şey mi var? Sen niye burada bekliyorsun?
Yo yo. Bugün mahalleye gittim annemi ziyaret etmeye. Tesadüfen büyük bir yanlışlığı öğrendim.
Neymiş o?
Bu Ustura Kemal diye yakalanan adam var ya, o bizim Paşazade Kemal'in arabacısıymış. Adam boşu boşuna işkence görüyormuş.
Sen nereden öğrendin bunu?
Arabacının sevdası bizim komşumuzmuş. Kadın nasıl ağlayıp sızlanıyor. Ne kadar acıdım kadına. Sonra düşündüm, silahların çalındığı gece adam bütün gece kapımızın önündeydi. Yani silahları o çalmış olamaz.
Haklısın bak, bu çok kötü oldu.
Ben diyorum ki sen gidip komutan Bennett'le bir konuşsan.
Şimdi olmaz. Beni yanlış anladı zaten, biraz gerildik. Ama yarın sabah gider konuşurum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayırdır?
Bitirimler, gelin buraya. Ergenler kalsın. Küçükler, orta boylar geriye. Hadi. Şimdi hep birlikte gideceğiz. Baba dayı öldü mü, ölmedi mi cümle alem görecek. Yürüyün lan.
Sen oturmuyor musun?
Yok, ben aç değilim. Afiyet olsun size.
Eline sağlık. Yavaş lan yavaş. Boğulacaksın.
Ama çok güzel olmuş. Ben doydum.
İyi hadi ellerini yıka, ağzını çalkala.
Tamam.
Ne? Lütfen beni de al yanına. Ben de Abdo için bir şey yapmak istiyorum. Biz birlikte yemin ettik. Ben senin emrin altındayım.
Nihal, bak. Senin bu işe karışmaman lazım. Ben erkeklerle hareket edeceğim. Kafamdaki planı sana anlatınca bana hak vereceksin.
Dinliyorum.